Başkan işte güzel bir
Abi maşallah maşallah.
Abi şey anında fazla şey girmiyor. Bilginiz olsun. Gelin buraya bak.
Bugün Yüksekova'ya indiniz.
Yani mutluyuz vallahi gerçekten bu çok güzel bir şey oldu. Ben zaten Van uçağı için pazartesiye kadar yer yok diye ben bayrama yetişemeyeceğim korkusu da yaşıyordum bir yerde. Ama bu bizim için bir sürpriz oldu. İnşallah bunun devamını da bekliyoruz.
Güzel bir olay. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Neler söyleyeceksiniz?
Yüksekova'dadır.
Memnun kaldık. Çok faydasını gördük.
Evet.
Bayrama yakın bir döneme denk gelmesi çok memnun etti bizi.
Bunun üzerine bir şey söylenmez ki. Bundan daha güzel bir duygu olur mu? Allah devamını nasip etsin.
Tabii yaklaşık 13 aydan beridir Selahattin Eyyubi Havalimanımız kapalıydı uçuşlara. Burada emeği geçen herkese açılması yönünde. Başta Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Kaymakamımıza, Sayın Havalimanı Müdürümüze minnettarız, teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çok güzel bir duygudur bu. Yüksekova bir renk katacak, bir heyecan katacak. Burada bir ticari sirkülasyon olacak. Gerek İran tarafından gelen yolcular buradan. Yani artık bu 190 kilometrelik Van yolu ızdırabından kurtulacağız. Çok mutluyum. Bundan daha güzel mutluluk olamaz. Tekrar söylüyorum. Herkese teşekkür ederim emeği geçenlere.